Creedy, ikimiz de ölmek üzereyiz.
Bunu nasıl yapacaksın peki?
Ellerimi boynuna dolayarak.
Saçmalama. Ne yapacaksın ha? Her yeri aradık. Hiçbir şeyin olmadığını biliyoruz. Elindeki bıçak ve karate oyunlarından başka hiçbir şeyin yok. Bizim silahlarımız.
Hayır, sadece kurşunlarınız var. Kurşunlarınız bittiği zaman burada olmayacağım. Çünkü olursam tekrar doldurmadan ölürsünüz.
Bu imkansız bir şey. Öldürün onu. Geber! Geber! Gebermeni istiyorum! Neden ölmüyorsun?
Bu maskenin ardında etten fazlası var. Bu maskenin altında bir fikir var Bay Creedy. Ve fikirlere kurşun işlemez.